Dede Korkut Hikâyeleri. Salur Kazan'ın Tutsak Oluşu, Oğlu Uruz'un Kurtarışı. Trabzon Bey'i, Beylerbeyi olan Han Kazan'a bir şahin göndermişti. Beylerbeyi Kazan Bey yiğitlerini toplamış gece yiyip içiyorlardı. Şahinci başına, "Bire yarın sabah şahinleri al, biz bize ava çıkalım" dedi. Beylerbeyi Kazan Bey yiğitlerini alıp ava çıktı. Günlerce at sürdüler, av avladılar, kuş kuşladılar. Kazan Bey şahinini saldı, şahini havalandı. Şahini gözetlediler, beklediler. Şahin dönmeyince Kazan Bey çok üzüldü. Şahin Torna Kalesi'ne doğru uçtu. Düşman iline indi. Kazan Bey yiğitleriyle Torna Kalesi'nin yakınlarına kadar geldi. Kazan Bey'in kara gözlerine uyku bürüdü. Oğuz Beyleri uyuyunca tam 7 gün uyurdu. Buna küçük ölüm derlerdi. Kazan Bey'in uykusunun geldiğini fark eden yiğitler, "Hanım dönelim" dediler. Kazan Bey Torna Kalesi'ni görünce "Biraz daha ileri varalım" dedi. Kalenin yakınlarına kondular. Kazan Bey, "Beyler gelin yatalım" dedi. Kazan Bey'i küçük ölüm tuttu, uyudu. O gün Torna Kalesi'nin beyi Tekür ava çıkmıştı. Casusu geldi. Tekür'e haber verdi. Bir bölük atlı geldi. Beyleri yattı uyudu dedi. Kafir adam saldı. Kim olduklarını anlayın, tezelden haber getirin diye buyurdu. Casuslar Kazan Bey'i bildiler. Hemen Tekür'e haber verdiler. Tekür askerlerini topladı. Kazan Bey'in üzerine at sürdü. Kazan Beyleri düşmanı yiğitçe karşıladı, savaştılar. Kazan Bey uyurken düşmana kılıç salladılar. Kafirin askeri çoktu. Kazan'ın yolunda 25 yiğit şehit oldu. Salur Kazan'ı uyuduğu yerde tuttular. Ak ellerini ardına bağladılar. Getirip Torna Kalesi'nde bir kuyuya attılar. Kuyunun ağzına bir değirmen taşı koydular. Yemeğini suyunu taşın deliğinden veriyorlardı. Bir gün Tekür'ün karısı, "Varayım, Kazan'ı göreyim, nasıl bir insandır ki bunca adamları vurup kırmış" dedi. Tekür'ün hatunu gelip zindancıya değirmen taşını açtırdı. Kazan Bey'e seslendi. "Kazan Bey, nedir halin? Dirliğin yer altında mı hoştur yoksa yeryüzünde mi hoştur? Şimdi ne yersin, ne içersin, neye binersin?" Kazan Bey karşılık verdi. "Ölülerine yemek verdiğin vakit ellerinden alıyorum. Ölülerinizin sırtına biniyorum. Yaşlıları yedekte çekiyorum" dedi. Tekür'ün hatunu, "Dinin hakkı için Kazan Bey, 7 yaşında bir kızcağızımız ölmüştür, ona binme" dedi. Kazan, "Ölülerinizde ondan daha iyi koşan yoktur, hep ona binerim" dedi. Tekür'ün hatunu, "Vay, senin elinden ne yeryüzünde dirimiz ne yer altında ölümüz kurtulmuştur" dedi. Hatun Tekür'e gelip sızlandı. "O Tatar'ı bağışla bey, onu kuyudan çıkar, kızcağızımın belini koparıyor. Yer altında kızımızın sırtına biniyormuş. Bir de ölülerimiz için verdiğimiz yemekleri ellerinden çekip aldırmış."
Onun elinden ne ölümüz ne dirimiz kurtulurmuş. Dinin aşkına o Tatar'ı kuyudan çıkar diye kocasına yalvardı. Tekür askerlerini çağırdı. Varın Kazan'ı kuyudan çıkartın, bizi övsün, Oğuz'u kötülesin. Ant içsin ki bizim memleketimize düşmanlığa gelmesin dedi. Askerler vardılar, Kazan'ı kuyudan çıkardılar. Ant iç ki bizim memleketimize düşmanlığa gelmeyesin. Hem bizi öv, Oğuz'u kötüle, seni salıverelim, var git dediler. Kazan, vallah billah doğru yolu görürken eğri yoldan gelmeyeyim dedi. Kafirler, vallah Kazan Bey iyi ant içti dediler. Haydi şimdi bizi öv. Ben yeryüzünde adam övmem. Bir adam getirin bineyim, sizi öveyim dedi. Vardılar. Yiğit bir kafir getirdiler. Sırtına bir eğer, ağzına bir gem geçirdiler. Kazan sıçradı. Kafirin üstüne bindi. Ökçesiyle vurdu. Kaburgasını kırdı. Gemini çekti, ağzını ayırdı. Kafiri öldürdü, üzerine oturdu. Bire hey kafirler, kopuzumu getirin sizi öveyim dedi. Vardılar, kopuzunu getirdiler. Kazan Bey kopuzunu alıp söyledi. Görelim ne söyledi. 10.000 erden düşman gördümse övünüm dedim. 20.000 erden düşman gördümse korkmadım. 30.000 er gördümse 10 saydım. 40.000 er düşman gördümse gözümü kısıp baktım. 50.000 er gördümse el vermedim. 60.000 er düşman gördümse söyleşmedim. 70.000 er düşman gördümse ürpermedim. 90.000 er düşman gördümse donanmadım. 100.000 er düşman gördümse yüzümü dönmedim. Yüzü dönmez kılıcımı elime aldım. Muhammed dini aşkına kılıç vurdum. Ak meydanda yumru başları top gibi kestim. Orada bile erim, beyim diye övünmedim. Övünen yiğitleri hoş görmedim. Eline geçmişken bire hey kafir öldür beni. Kara kılıcını çal boynuma, kes başımı. Kılıcından korktuğum yok. Kendi aslımı, kendi kökümü kötülemem. Oğuz yiğitleri dururken kafirleri övmem. Kazan Bey bir daha söyledi. Yüksek yüksek Karadağ'dan taş yuvarlansa, kaba ökçemi, uyluğumu karşı tutan Kazan eridim. Firavun şişler yükleyip yerden çıksa, kaba ökçemle ezip Kazan eridim. Koca koca beyler oğlu kavga etse, kamçı vurup durduran Kazan eridim. Yüce dağları duman tutsa, kara sis ortalığı bürüse, cins atımın kulağı görünmez olsa, başkaları kılavuzsuz yol yanılsa, kılavuzsuz yol alan Kazan eridim.
Yedi başlı ejderhaya yetişip vardım. Heybetinden sol gözüm yaşardı. Hey gözüm, namert gözüm, alçak gözüm, bir yılandan ne var ki korktun dedim. Orada bile beyim, erim diye övünmedim. Övünen yiğitleri hoş görmedim. Eline geçmişken bire hey kafir öldür beni, yitir beni. Çal kılıcını kes başımı, kılıcından korktuğum yok. Kendi aslımı, kendi kökümü kötülemem. Oğuz yiğitleri dururken seni övmem. Kazan Bey bir daha söyledi. Geniş kırlarda yıkanır ummam denizinde. Sarp yerlere kurulmuş kafir kenti. Sağa sola çarpıntı vurur yüzgeçleri. Su dibinde döner deniz kuşları. Tanrı benim diye su dibinde çırpınır asilleri. Doğruyu bırakıp tersine okur kızı gelini. Altın aşır oynar sancada beyleri. Altı kız Oğuz vardı, alamadı o kaleyi. Altı tane erle o kaleye ben vardım. 6 güne koymadım onu aldım. Kilisesini yıkıp mescit yaptım, ezan okuttum. Kızını gelinini ak göğsümde oynattım. Beyleri kul ettim. Orada bile beyim, erim diye övünmedim. Övünen yiğitleri hoş görmedim. Eline geçmişken biri hey kafir öldür beni, yitir beni. Çal kılıcını kes başımı. Kılıcından korktuğum yok. Kendi aslımı, kendi kökümü kötülemem. Oğuz yiğitleri dururken seni övmem. Kazan Bey bir daha söyledi. Engin kırda döndürdüğüm bire hey kafir senin baban. Yüzüne imrendiğim senin kızın gelinin. Akçakale Sürmeli'de at oynattım. Atla Karun iline akın ettim. Akhisar Kalesi'nin burcunu yıktım. Ak akçe getirdiler, değer vermedim. Kırmızı altın getirdiler, bakırdır dedim. Ala gözlü kızını gelinini getirdiler, aldanmadım. Kalesini yıktım, mescit yaptım. Atını gümüşünü yağmalattım. Orada bile beyim, erim diye övünmedim. Övünen yiğitleri hoş görmedim. Eline geçmişken bire hey kafir öldür beni, yitir beni. Çal kılıcını, kes başımı. Kılıcından korktuğum yok. Kendi aslımı, kendi kökümü kötülemem. Oğuz yiğitleri dururken seni övmem. Kafirler, Kazan Bey bizi övmedi. Tekür'e haber verelim, sonra gelip bunu öldürelim dediler. Tekür'e haber verdiler. Tekür beylerini, yiğitlerini topladı. Beyler, Kazan Bey'in kurdu kuşu oğlu kardeşi var. Bunu öldürürsek bizi sağ koymazlar. En iyisi Kazan Bey'i domuz ahırına atalım dedi. Kazan Bey'i getirip domuz ahırına attılar. At ayağı çabuk, ozan dili çevik olur. Aradan yıllar geçti. Oğuz beylerinden hiç kimse Kazan'dan bir haber alamadı. Kazan Bey'in bir oğlancığı vardı. Büyüdü. Yiğit bir er oldu.
Uruz, Bayındır Han'ın babası olarak biliniyordu. Bir gün ata binip gezinirken bir çobanla karşılaştı. Çoban Uruz'u görünce Kazan Bey'e benzetince sordu. "Sen Han Kazan'ın oğlu değil misin?" diye sordu. Uruz öfkelendi. "Bire budala, benim babam Bayındır Han değil midir? Yok, o ananın babasıdır, senin dedendir. Bire budala, ya benim babam ölü müdür, diri midir? Diridir, Torna Kalesi'nde tutsaktır." Çoban böyle deyince Uruz'un dünyası karardı. Kara gözlerinden yaşlar döküldü. Atını dört nala sürüp anasının yanına geldi. Söyledi. "Bire ana, doğruyu söyle bana. Ben Han Bayındır oğlu değilmişim. Han Kazan'ın oğluymuşum. Bire ana, bunu bana niçin söylemedin? Ana hakkı Tanrı hakkı olmasaydı kara çelik öz kılıcımı çekerdim. Habersizce güzel başını keserdim. Alca kanını yeryüzüne dökerdim." Uruz'un anası ağladı. Al yanaklarını yoldu. "Oğul, baban Kazan Han'dır. Baban yiğitleriyle ava çıkmıştı, bir daha dönmedi. Sen de Bayındır Han'ı baban bildin. Söyle bana canım oğul. Kim dedi, kim görmüş babanı? Yaşıyor muymuş söyle bana. Karabaşım kurban olsun sana." "Yaşıyormuş anam, Torna Kalesi'nde tutsakmış." "Hemen amcan Karagüney'e haber uçur gelsin" dedi anası. Uruz tezelden haber gönderdi. Amcası Karagün'e gelmeden babasını kurtarmak için yiğitlerini toplayıp düşman iline at sürdü. Karagün'e kardeşinin tutsak olduğunu duyunca Oğuz beylerini topladı. Karagün'e askerlere baş oldu. Cenk borusunu çaldırdı. Düşman iline at sürdüler. Uruz yiğitleriyle Torna Kalesi'nin yakınlarına kondular. Tüccar kılığına girip kalenin kapısına dayandılar. Kalenin askerleri, "Kimlerdensiniz?" diye sordu. "Bezirganlarız" dediler. Kafirler inanmadılar. Beyleri içeri almadılar. Gitmeleri için onları taşa tuttular. Uruz sinirlendi. Uruz sinirlendi. "Hey, babamın altın kadehinden şarap içen beni seven attan insin. Kalenin kapısına koca topuzları vuralım, kıralım" dedi. Yiğitler attan indiler. Kalkan tutup topuzlarını kapıya vurdular, kapıyı kırıp içeri daldılar. Kafirleri öldürüp kaleyi yağmaladılar. Torna Kalesi'nin casusları Tekür'e haber verdiler. Tekür öfkeden deliye döndü. "Ne oturuyorsunuz? Üzerimize düşman geldi. Başınızın çaresine bakın" deyip beylerini topladı. "Düşmanla Kazan'ı karşılaştıralım, o savaşsın" dediler. Tekür Kazan Bey'i yanına çağırdı. "Kazan Bey, üzerimize düşman geldi. Bizi bu düşmandan kurtar, seni salıvereyim.
Haracını da öderim. Sen de ant iç ki bizimle düşmanlığa gelmeyesin dedi. Kazan Bey, vallahi billahi doğru yolu görürken eğri yoldan gelmem dedi. Kafirler, Kazan iyi ant içti diye sevindiler. Tekür'ün askerleri Kazan'ın etrafına toplandılar. Kazan Bey'e elbise, at, kılıç, mızrak verdiler. Kazan, Oğuz beylerine düşman sanıp üzerlerine at sürdü. Bu sırada Oğuz beyleri alay alay geldiler. Gümbür gümbür davullar çalındı. Ak boz atlı, ak sancaklı, üzeri sağlam, demir giyimli bir yiğit Oğuz erlerinin önüne geldi. Çadırını diktirdi. Onun ardından Karagüne geldi. Alay bağladı durdu. Bunları gören Kazan at tepti alana vardı. Teke tek dövüşecek bir yiğit istedi. Bozatlı Beyrek at tepti. Meydana girdi. Kazan Beyrek'i bilemedi, söyledi. Kalkıp yerinden doğrulan yiğit, ne yiğitsin. Sırtı pek demir giyimli yiğit, ne yiğitsin. Adın nedir yiğit, söyle bana. Beyrek Kazan'a söyledi. Bire kafir, sen beni bilmezsin. Parasar'ın Bayburt hisarından fırlayıp uçan, adaklısını başkaları alırken çekip alan, Paybüre Hanoğlu, Bamsı Beyrek derler bana, gel beri bire kafir dövüşelim. Kazan, bire yiğit, askerlerin önünde ak sancaklı alay çıktı. Çadırlarını başkalarından önce dikti. Akbozat'a binen o yiğit ne yiğittir, kimin nesidir, yiğit başın için söyle bana. Beyrek, bire kafir, kimin nesi olacak? Beyimiz Kazan'ın oğludur dedi. Kazan, Tanrı'ya şükürler olsun, benim oğlancığım büyük er olmuş diye sevindi. Beyrek, bire kafir, daha ne kadar onu bunu soracaksın deyip Kazan'ın üzerine at saldı. Altı dilimli koca topuzunu eline alıp Kazan'a vurdu. Kazan kendini tanıtmadı. Beyrek'in kolundan tuttu, çekti topuzunu elinden aldı. Beyrek'in ensesine topuzu indirdi. Beyrek sersemledi. Atın boynunu kucakladı, çekilip döndü. Ey Beyrek, var git beyine, söyle gelsin benimle dövüşsün diye seslendi Kazan. Bunun üzerine Eylek Kocaoğlu dönebilmez Dölek Evren meydana at sürdü. Kazan, sabah erkenden yerinden doğrulan yiğit, ne yiğitsin. Büyük cins atını oynatıp gelen yiğit, ne yiğitsin. Erin erden adını saklaması ayıp olur, adın nedir yiğit söyle bana, dedi. Dölek Evren, bire kafir, benim adımı bilmezsin. Kendini hor görüp yurttan çıkan, 57 kalenin kilidini alan, Eylek Kocaoğlu, dönebilmez Dölek Evren derler bana, dedi. Dölek Evren mızrağını alıp Kazan'ın üzerine at sürdü. Mızrağı saplamak istedi, saplayamadı. Öte tarafa geçti.
Kazan at tepti, mızrağını çekip elinden aldı. Dölek Evren'in tepesine vurdu. Mızrak paramparça oldu, ufalandı. Kazan, bire sersem, var beyine söyle gelsin o dövüşsün dedi. Dölek Evren de çekilip gitti. Düzenoğlu Alp Rüstem at tepti meydana geldi. Kazan, kalkıp yerinden doğrulan yiğit, cins atına binen yiğit, ne yiğitsin, adın nedir söyle bana. Alp Rüstem, kalkıp yerinden doğrulup gelen, iki kardeş bebeğini öldürüp başı eğik gezen, Düzenoğlu Alp Rüstem derler bana. Alp Rüstem Kazan Bey'in üzerine at sürdü. Kazan Bey Alp Rüstem'e bir topuz indirdi. Alp Rüstem sersemledi. O da diğerleri gibi geri çekildi. Kazan Bey, bire sersem var beyine söyle, gelsin o dövüşsün. Kazan Bey dövüşmek için yine er diledi. Uruz'un atının gemini amcası Karagün'e tutmuştu. Uruz gemi çekti, ansızın elinden aldı, kılıcını sıyırdı, babasının üzerine at sürdü. Kazan, Beyoğlu'nun dört nala at sürüşünü gördü. Uruz babasına hiç fırsat vermeden kılıcını indirdi. Omzunda derin bir yara açtı. Kazan Bey'in alca kanı aktı, koynuna indi. Uruz tekrar döndü, bir daha vurdu. Kazan oğlu Uruz'a söyledi. Görelim ne söyledi. Karadağımın yükseği oğul, karanlık gözlerimin aydını oğul. Yiğidim Uruz, aslanım Uruz, aksakallı babana kıyma oğul. Uruz'un damarlarındaki kan kaynadı. Kara süzme gözleri kan yaşlı oldu. Attan indi. Babasının eline sarıldı, öptü. Kazandan da at atladı. Oğlunu boynundan öptü. Beyler Kazan ile Uruz'un yanına at sürdüler. Çevresini sardılar. Hepsi attan inip Kazan'ın elini öptüler. Birlikte düşman üzerine at saldılar. Düşmanı kılıçtan geçirdiler. Derelerde, tepelerde kafire aman vermediler. Kaleyi aldılar, kilisesini yıkıp mescit yaptılar. Uruz, kanlı kafirin elinden babasını çekti aldı. Soylu Oğuz iline geldiler. Akça yüzlü anasına haberci gönderdi. Güzel kızları, gelinleri Kazan'a karşı gelip elini öptüler. Ayağına kapandılar. Kazan, görklü çimene çadır diktirdi. 7 gün, 7 gece şölen verip yediler, içtiler. Dedem Korkut geldi. Kopuz çaldı. Gazi yiğitlerin başına ne geldiğini söyledi. Hani övdüğümüz bey erenler, dünya benimdir diyenler. Ecel aldı, yer gizledi, ölümlü dünya kime kaldı? Gelimli gidimli dünya, sonucu ölümlü dünya. Ölüm anı geldiğinde ağrı imandan ayırmasın. Ulu Tanrı seni namerde muhtaç etmesin. Akalınla 5 kelime dua kıldık kabul olsun. Amin diyenler Tanrı yüzünü görsün. Günahlarınızı adı güzel Muhammed Mustafa yüzü suyuna bağışlasın.